Şimdi sevgili dostlar, bir de sosyal medya zorbalığı başladı. Farkındaysanız çocuklarda, okullarda Twitter X mecrasından örneğin birisi bir şey ortaya atıyor ve X, X mecrası zaten aynı zamanda bir dar ağacı gibi oldu. Bir takım insanlar asılıyor, bir takım insanlar ipten alınıyor. İşte orada bir takım odalar kuruluyor ve o odalarda, space odalarında insanlar yargılanıyor. E, avukatlar çıkıyor orada, işte onu savunuyor, onu savunmuyor vesaire. Biliyorsunuz pek çok suçluya da böyle erişilmeye başlandı. Artık adaleti neredeyse X'te arıyoruz. Şimdi yine geçtiğimiz günlerde herkesin gerçekten ne iş yaptığını anlayamadığımız bir mecra olmaya başlayan X'te bir eski manken çocuğuyla ilgili bir şey paylaştı. Net o saatte de ayakta olduğum için o andan itibaren şahit olmuş e, oldum bu konuya. Şimdi bir anne olarak, üstelik on altı yaşında bir ergen annesi olarak, üstelik on altı yaşında bir ergen annesi tek çocuk yetiştiren, yani bir e, tek ebeveyn olarak bu duyguları çok iyi anlıyorum. Ergen bir çocukla beraber özellikle tek anne var ise e, yetiştirmek hiç kolay değil. Bütün bunları kenara koyuyorum. Çünkü ergen annesi olmak, ergen ebeveyn olmak çok zor. Ergen çocukları anlamak da bu dönemde çok zor. Hani ne kadar kural koyarsanız koyun, ne kadar ister iyi polis ister kötü polis olursanız olun, mutlaka ve mutlaka o çocukla ilgili ekstra bir sorun yaşıyorsunuz. Bu net. Hele hele tek başınıza hem anne hem baba olmaya çalışıyorsanız çok daha zor. Burada eleştirdiğim en önemli şey bütün bunları sosyal medyaya dökmek, sosyal medyada, medyada bunları anlatmak ve sosyal medyada bunları paylaştıktan sonra gelen olumlu yorumları karşılayıp, göğüsleyip olumsuz yorumlara karşı da son derece büyük bir zorbalık yaratmak. Yani e, birincisi bir e, tek ebeveyn olarak, bir anne olarak, üstelik yine bir kız çocuğu annesi olarak ne kadar zor bir dönemden geçtiğimizin farkında ve bu zorlukların da bilincinde olduğumu söyleyerek haklılık payının altını çiziyorum. Ancak çocuğuyla ilgili tüm e, hani parantez içinde kalması gereken kısımların neden sosyal medyada herkesin görünürüne açık olduğunu, açıklanmış olduğunu anlayamıyorum. Ve sonra açık açıldığında da gelen yorumlardan iyi olanları ele alıp kötü olanlara